Selam yoldaşlar. Ben Orhan Seyfi Öztürk Alanya. Namı diğer yoldaş Seyfi. Şimdi ben sizlere sözleri, müziği düzenlemesi, hikayesi şansıma ait olan yani ister kadın olsun, isterse erkek olsun, ölesiye aşık oldukları aşklarını kalplerine girebilmek için onları ikna etmeye çalışan aşıkların psikolojilerini yani duygularını anlatan senin için adlı şarkımı seslendireceğim. Umarım beğenirsiniz. koşacak Kollarım sıkı sıkı saracak Sen de beni dinlesen yer Gözlerim pır pır bakacak Ellerim sarı sarı uçacak Kollarım sıkı sıkı saracak Sen de beni dinlesen eğer Sen de beni dilesene eğer için doğacak Mehtap senin için ışacak Kuşlar senin için şakacak Güller senin için kokacak Güneş senin için doğacak Mehtap senin için ışacak Kuşlar senin için şakacak Güller senin için kokacak Güller senin için olacağım her günümde, düşüm olacağım her haftamda, Türküm olacağım her ayında aşkım olacağım her senemde, eşim olacağım her günümde, düşüm olacağım her haftamda, döküm olacağım her ayında aşkım olacağım her senemde, şükrim olacağım her günümde, düşüm olacağım her hafta. Dürküm olucan her ayımda, Aşkım olucan her senemde Eşim olucan her günümde Düşüm olucan her haftamda Dürküm olucan her ayımda, Aşkım olucan her senemde Şükrüm olucan her senemde Şükrüm olucan gözlerim usul usul bakacak Ellerim seve seve okşacak Konlarım sıkı sıkı saracak Sende beni gibi gelsin de gel gözlerim pırıl pırıl bakacak ellerim seve seve uçacak kollarım sıkı sıkı saracak sen de beni dilesin öyle sen de beni dilesin güneş senin için doğacak mehtap senin için ışacak kuşlar senin için şakacak güller senin için kokacak güneş senin için doğacak mehtap için kuşlar senin için şakacak günler senin için kopacak güller senin için kopacak her günümde düşün olacağım her haftamda türküm olacağım her ayımda aşkım olacağım her senemde eşim olacağım her gün düşüm olcan her haftamda gülküm olcan her ayında, aşkım olcan her senemde çükrem olcan her günümde düşüm olcan her haftamda gülküm olcan her ayımda Aşkım olacaksın her senemde Eşim olacaksın her günümde Düşüm olacaksın her haftamda Türküm olacaksın her ayımda Aşkım olacaksın her senemde Şükrüm olacaksın her senemde Şükrüm olacaksın havayı yakacak dilimde ılık ılık tadacak Sen beni dilesen eğer Sen de beni dilesen sen Gökte senin için dönecek Yağmur senin için yağacak Karlar senin için düşecek Rüzgar senin için esecek Gökte senin için dönecek Yağmur senin için yağacak Karlar senin düşecek rüzgar senin için esecek rüzgar senin için esecek her gününde düşüm olacağım her haftamda dükkan olacağım her ayımda aşkım olacağım her senemde eşim olacağım her gününde düşüm olacağım her haftamda Türküm olacaksın her ayında Aşkım olacaksın her sevmemde Çıplam olacaksın her günümde Düşüm olacaksın her haftamda Türküm olacaksın her ayında Aşkım olacaksın her sevmemde Eşim olacaksın her günümde Düşüm olacaksın her haftamda Türküm olacaksın her ayında Aşkım olacaksın her sevmemde Çıplam olacaksın her sevmemde Yüreğim hızla hızla atacak Bebilerim alev alev yakacak Dilimde ılık ılık kalacak Sen de beni dinlersin eğer Yüreğim deli deli atacak Bebilerim alev alev yakacak Dilimde ılık ılık kalacak Sen de beni dinlersin eğer Sen de beni dinlersin eğer Gökte senin için için Karlar senin için düşecek Rüzgar senin için esecek Gökte senin için görecek Yağmur senin için yağacak Karlar senin için düşecek Rüzgar senin için esecek Rüzgar senin için esecek Her gün olacaksın her haftamda Türküm olacaksın her ayımda Aşkım olacaksın her senemde Eşim olacaksın her günümde düşüm olacaksın her haftamda Türküm olacaksın her ayımda Aşkım olacaksın her senemde Şükrüm olacaksın her günümde Üşüm olacaksın her haftamda Türküm olacaksın her ayımda Aşkım olacaksın her senemde Eşim olacaksın her günümde Düşüm olacaksın her haftamda döküm olacaksın her ayımda Aşkım olacaksın her senemde Şükrüm olacaksın her senemde Şükrüm olacaksın başka bir solo konserle buluşmak üzere. Hoşça kalın. Demeden önce hey sizler oradakiler. İster kadın olsun, ister ise erkek olsun. Türk pop müziği alanında ses sanatçısı olan sevgili şarkıcılar. Birinci kalite olan bestelemiş olduğum 24 adet şarkım satılıktır. Şayet ilgilenir iseniz benim ile irtibata geçebilirsiniz.